Evet dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber artı 18 matematik serimizin bilmem kaçıncı dersindeyiz. Dersimizin konusu Higher Order Derivatives. Türkçe adıyla yüksek mertebe türevler. Şimdi nedir bu yüksek mertebe türev?
Neymiş bu yapısı Arif?
Fx fonksiyonu 3x kare artı 5x artı 10 olsun. Bunun türevini al diyordu. Bir tane çizik işareti atarak bunun başına. Türevini aldığımızda 6x artı 5 gibi bir sonuç çıkıyordu. Sonrasında biz normalde işlemi burada bırakırken yüksek mertebe türevde bize diyecek ki
Kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle.
abicim durma, türeve devam et. İkinci türevi al demek aslında şu demektir. Bulduğun sonucun bir daha türevini alıyorsun. 6 çıkıyor. Sonra sana diyor ki bunun üçüncü türevini alır mısın? O zaman sabit sayının türevini alıyorum. 0 çıkıyor. Yani ne yapıyoruz? Bildiğimiz türev işlemleri aynen geçerli. Türev kuralları aynen geçerli. Tek farkı bu sefer ardı ardına aynı fonksiyonu birden çok kez türev alıyoruz. Hemen sizlerle beraber örneklere geçelim. Birinci sorumuz y fonksiyonu ve sorunun bizden istediği şey y üzeri 3 çizgi nedir? Yani 3 defa türev alır mısın diyor. Tabii ki alırım. Y'nin birinci türevi 5x üzeri 4 eksi 8x küp artı 12x. Y'nin ikinci türevi 20x küp eksi 24x kare artı 12. Y'nin üçüncü türevi ise 60x kare eksi 48x. Bu kadar. Yani gördüğünüz üzere hiçbir fark yok bu türev alma işlemlerinin kendi arasında. Aynı kurallar geçerli. İkinci sorumuz. Y ikinci türev nedir? Şimdi y'nin ilk türevi şudur. E'li ifadeyi aynen yazıyorum. Sonrasında üstünün türevini alıyorum. X karenin türevi 2x'tir. İkinci türevini alırken bu sefer durum şundan ibaret oluyor. İki tane ifade var x'li. Bunların çarpımının türevini alacağım. O zaman bizim formülümüz neydi? İlkinin türevi, ilk ifadenin türevi neydi? İfade aynen yazdım. Üstünün türevini aldım. Çarpı ikinci ifade aynen yazıyorum. Artı ilk ifade aynen yazdım. Bu sefer ikinci ifadenin türevini alıyorum. O da 2 ediyor. Ben bu ifade istersem e üzeri x kare parantezine alırsam sol taraftan 4x kare, sağ taraftan artı 2 gelecek. Bu nedir? Bu bizim sorunun istediği y'nin ikinci türevidir. Hemen devam ediyorum. Üçüncü sorumuz. Y eşittir ln 1 artı x ise y'nin üçüncü türevi nedir? İlk türev şu olacak. Ln'li ifade türev formülü neydi? İçinin türevini al, kendisine böl. Tamam, içinin türevi ne bunun zaten direkt 1 ediyor. İfadenin kendisi de 1 artı x. İstersem şunu şöyle yazabilirim. 1 artı x üzeri eksi 1. Değil mi? Sonrasında ikinci türev ne olacak? Hatırlarsınız power rule konusunda üstü başa alıyorum.
İçeriye hiç dokunmuyorum. Bir azaltıyorum. Sonra içerinin türevini alıyorum. 1 etti. Yani eksi 1 artı x'in eksi 2 karesi. Üçüncü türev tekrar power rule yapacağım. Üstü başa alıyorum. Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam 2 edecek. İçeriye hiç dokunmuyorum. Üstünü bir azaltıyorum. İçinin türevi direkt 1 olduğu için yazmayacağım. Yani işlemin sonucu bu olacak. Devam ediyoruz hemen. Dördüncü sorumuz. X çarpı ln x eşittir y ise y'nin üçüncü türevi nedir? İlk başta ilk türevi alırken ne yapıyorum? İlk ifadenin türevini alıyorum. 1 ediyor. İkinciyi aynen yazıyorum. İlk ifadeyi aynen yazdım. İkincinin türevini alacağım. İçinin türevi ne bunun? 1 bölü kendisi. Sonra bunu sadeleştirirsek sol taraftan ln x, sağ taraftan bunlar sadeleştiği için 1 gelecek. İkinci türevi alacağım. Ln x'in türevi neydi? 1 bölü x'ti. Niye? Çünkü içinin türevi 1 ediyor. Payda da kendisi olacak. X yani. Artı 1'in türevini 0. O yüzden hiç yazmıyorum bile. X üzeri eksi 1 etti. Üçüncü türev ise üstü başa alıyorum. Bir azaltıyorum. Yani eksi 1 bölü x kare etti. Y'nin üçüncü türevi. Son sorumuz bize diyor ki y eşittir x kare artı 1 üzeri 2. Y'nin ikinci türevi nedir? İlk türevini alıyorum. Üstü başa aldım. Bakın şu an power rule yapıyorum. Üstü başa aldım. İçeriye dokunmadım. Üstü bir azalttım. 1 çarpı. Şimdi ne yapıyorum? İçerinin türevini alacağım. O da 2x etti. Bunu açarsam şu ifadeyi 2x kare artı 2 ile 2x çarpmam gerekiyor. Çarparsam ne olur? İlk ifade 4x küp, ikinci ifade 4x olur. Şimdi ne yapıyorum? İkinci türevi alıyorum. İlk ifadenin türevi 12x kare, ikinci ifadenin türevi 4. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yüksek mertebe türev yani higher order derivatives konusunu işledik. Umarım anlamışsınızdır. Yorumlarda lütfen ders hakkındaki fikrinizi belirtin. Benim için önemli. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.